Aydın'ın Efeler ilçesi Kurtuluş Mahallesi 2071 Sokak Adnan Menderes Bulvarı'nda yeni hizmete başlayan ve Germencik Beko Yetkili Bayi sahibi Ebru Bircan ile İshak Çelik ortaklığındaki Beko Yetkili Konsept Bayi'nin açılış törenine AK Parti Aydın Milletvekilleri Mustafa Savaş ile Seda Sarıbaş, Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, AK Parti Aydın İl Başkanı Gökhan Ökten, MHP Aydın İl Başkanı Haluk Alıcık, AK Parti ve MHP Efeler İlçe Başkanları ile bazı yönetim kurulu üyeleri, sivil toplum örgütü temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Mağazanın açılış kurdelesini protokol üyeleri hep birlikte keserken hayırlı olsun temennisinde bulundular.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Açılış sonrası mağazayı gezen milletvekilleri, Efeler Belediye Başkanı ve diğer siyasi parti temsilcileri mağazadaki ürünleri inceledi. Annesinin yıllarca terzilik yaptığını dile getiren AK Parti Aydın Milletvekili Seda Sarıbaş'ın incelediği tek ürün yeni konsept ütü çeşitleri oldu.
Her ilgili ütü konusunda yani.
Milletvekili Mustafa Savaş ile Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, Aydın'a yakışır bir mağaza olduğunu ve hayırlı olmasını temenni etti. Mağaza ortaklarından Ebru Bircan, mağaza ile ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Germencik ilçesinde 20 senelik Beko Bayiliği sürecini tamamladıktan sonra 100 Kadın Bayi Projesi Koç Topluluğu'nun desteklediği Kadın Girişimci Projesi ile Aydın ilimizde mağazamızı, ilk konsept deneyim mağazamızı açmış bulunmaktayız. Müşterilerimizi burada birebir mutfakta ürünlerimizi tanıtarak, deneyimleyerek tanıtma imkanı buluyoruz. 450 metrekare alana sahip tüm Beko'da bulunan bütün mevcut ürünleri iş yerimizde müşterilerimizi tanıtarak hizmet dahilinde karşımıza sunuyoruz. Aydın ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Yoğun katılımdan duyduğu memnuniyeti dile getiren Bircan, sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Bizi çok onurlandırdı, mutlu etti. Öncelikle biz siyasi bir amaç gütmeden birlik beraberlik içinde hep birlikte Aydın iline hizmet etmek için buradayız. Tüm partililerin katılımı bizi çok onurlandırdı. Vatandaşların ilgisi çok mutlu etti. Mutluyuz, gururluyuz.
Beko Yetkili Konsept Bayi açılış törenine katılan davetlilere çeşitli ikramlarda bulunurken işletme ortakları Bircan ve Çelik misafirleriyle tek tek yakından ilgilendi.